Burası kaç numaraydı?
53 abla.
53.
Aynen.
Kaç tane kaldı hayvanınız?
5 tane tek satmışız. 20 tane, evet, 20 tane daha var.
5 tane sattınız. 20 tane. Gayet hepsi çok güzel ya. Maşallah hepsi besili besili arkadaşlar. Bakın şu hayvanın kalitesine bakın. Yani at gibi hayvanlar getirmişler maşallah. Siz bir okuyun kendinizi. Nazara gelmişsiniz. Bu hayvanlar satılmaz mı ya?
Valla biz de müşterileri bekliyoruz. İnşallah satılır.
Çok mu para istiyorsunuz?
Valla ucuz istiyoruz.
Düz istiyorsunuz. Arada buçuk da olacak.
Çok ucuz istiyoruz.
<laughs> Hadi be.
Vallahi ablam.
Satamamışsınız.
Efendim?
Satamamışsınız hiç.
Vallahi 5 tane satmışız, aşağıya almışız.
Ama maşallah hayvanlarınız gerçekten çok kaliteli.
Hayvanlarımız güzel. Muş'un Hasköy'ü hayvanlarıydı.
Şöyle hayvanların yanında dur da çekeyim atayım sizi, belki olur.
Evet.
Nereden getirdiniz?
Muş'un Hasköy'ünde.
52 numara mı sizin?
Efendim?
52 numara mı sizin?
Tabii tabii.
52?
53.
Ha 53. 53 numara. Numarayı bir görebilsem arkadaşlar, buradaymış.
Evet.
Vallahi çok güzel hayvanlarınız var ama
Hayvanlarımız çok güzel. 900 kilo canlı ağırlık, 9 kilo.
900 kilo mu bu? Ne istiyorsunuz buna?
195.
195 gayet uygun. Hadi tek bir video yapayım size bari, belki bir şey olur.
Evet. Hayır yalnız pazarlık da sünnettir. Pazarlığımız da olacak. Piyasa çok düşük.
Pazarlık da olacak. İsim neydi abi?
Sayın Yılmaz. Piyasa düşük. Yani bu hayvan şu an nerede bakarsan 500 kilo et var.
500 lira.
Tabii.
Sadece et.
Sade et. Bunların masrafı girdisi kimse hesaplamıyor, düşünmüyor. Tam Muş'tan buraya gelmişiz. Muş'tan buraya ayak bakma paramız biz 50 bin lira ödemişiz. Ama yine de Bursa Belediyesi'ne Allah razı olsun. Bu yaptığı bu teşkilatı için çok mükemmel bir şey yapmış.
Beğendiniz mi?
Temizlik, çok beğenmişiz. Geçen sene İstanbul'a götürmüşüz. İstanbul Ümraniye Belediyesi'nde onlara da söyledim. Bunu örnek alsın. Şunu örnek alsın. Gerçekten mükemmel bir şey. Çok güzel.
Hadi bak.
Yani biraz modern, Avrupalaşıyoruz.
Beğenmişsiniz tamam. Olacak o kadar yani.
Tabii tabii.
Olmalı.
Çok çok güzel. Hiç kimse bunu itiraz edemez. Hizmetleri de çok iyi.
Hadi bakayım.
Her bir şey de yapıyorlar. İlaçlama falan, hijyene de önem veriyorlar.
Bu senin
Oo.
oğlun.
Evet.
Bunu meşhur ettim ama haberi yok.
Evet. Hayvanlarımız da gayet kaliteli yaylım hayvanıydı. Bunlar şeyde.
Gerçekten güzel ya. Gerçekten güzel.
Evet.
Maşallahlık. Bakın şu hayvanın. Bakın şuraya. Arka kısmına bakın. Butuna bakın. Etine butuna. Çok güzel. Maşallahlık bir şey ya arkadaşlar. Yani kardeşime gerçekten malları güzel.
Gerçekten İstanbul'da böyle bir teşkilat yok. Böyle bir şey yok İstanbul'da.
İstanbul gibi bir belediye bunu yapmamış yani.
Evet. Yapması lazım.
Bursa'm yaparsa güzel yapar. <laughs> Evet, Bursa Belediyesi.
Tabii. İnşallah bu sefer yaparlar.
Seneye de buraya mı geleceksiniz?
Vallahi gelirsek biraz zaten şey etmişiz. Almışız. Depozitosunu yatırmışız. Geliyoruz inşallah. Eğer nasip olursa.
Bunu nasıl internet üzerinden mi yatırıyorsunuz, parasını da geliyorsunuz?
Belediyenin şeysine yatırıyoruz.
Belediyeye giriş yapıyorsunuz, oradan mı yapıyorsunuz?
Evet. Tabii tabii.
Sıra alıyorsunuz, numara alıyorsunuz.
Sıra mıra alıyoruz. 5000 depozitoya yatırıyoruz. 45.000 de belediye veriyoruz. Ama gayet güzel. Her şey yapılmış, düşünülmüş. Tabii ki bazı hataları var, bazı yanlış şey.
Tabii ki dört dörtlük değiliz, evet olabilir.
Mesela diyelim bunun hatası, ben onlara da söylüyorum. Bu çoban yerleri burada olması lazım işte. Burada şeyde şurada olmaz. Ayak mayak yerleri.
Evet, evet aynen.
Ondan sonra yemlikler yok.
Bu yanlış değil mi? Bu yapılan yatma yerleri yanlış.
Çok yanlış.
Burada olması lazım, temiz yerde.
Şurada insan kendini temizliyor, ayaklarını yıkıyor, çıkıyor. O burada oraya kadar giden zaman ayak tekrar kirleniyor.
Evet. Bunu yapan, çizen mühendis bunu aklı kesmemiş. Buradan pis pis ayakları nasıl gitsin?
Şimdi bu mühendislik işi değildir ki, bu tecrübe işi gerekiyor.
Ama bunu projesini çeken, yapan mühendis, evet çizen mühendis bunu düşünememiş arkadaşlar.
Bunu düşünmesi lazım. Bunu görüp düşünmesi lazım. Onun dışında yemlikler,
Evet, buralarda olmalı. Bakın şu kısımda olmalı. Yani temiz ayaklarını yıkayıp hemen çıkabilmeliler suyun yanından.
yemliklerde de sıkıntı var. Biz takıyoruz bunu. Ben 25 bin lira yaptırdım. Bu şey hayvan yemlikleri var ya.
Evet.
Aslında bunu da yapmaları lazım. Madem bu işi bunun için yapmışlar.
Bunları siz mi yaptırdınız?
Biz yaptırdık o şeyleri.
Yani 25 lira da para verdiniz bunları.
Tabii tabii. 25.
Daha kurban satışı da yapmamışsınız. Hayvanlarınız elinizde kalmış neredeyse.
Evet, şu an öyle görünüyor. Gerçi inşallah.
İnşallah satılır. Bursalılar, sevgili Bursalılar, 53 numaraya bekliyoruz sizleri. Bakın kardeşimin güzel hayvanları var.
Oldu, hadi güzel hayırlı akşamlar.
Bu akşam yayınlayacağım. Özellikle madem siz hiç satamamışsınız. Belki gelen olur. Bir faydamız olur.
Oldu, sağ olasın.
Şöyle durdurayım. Yani 10 lira adam maaş alıyor. Nasıl gelip de 200 bin liralık hayvanın elini tutsun da sıksın da pazarlığını yapsın.
Yani şimdi evet. Şimdi herkes haklı. Ben kimseyi suçlamıyorum ki. Paramız pul olmuş. Paramız çok değersiz. Biz yoldan gelirken dün 4 kişi yemek yiyorduk.
Evet, aynen.
1500 para almıyorduk. Bir
Şöyle hayvanlarınızın yanına geçin ki daha etkili olsun video. Orada hayvanın yanında durun ki.
Buyurun abi. Buyurun.
En ağırlar bu sırada mı?
Hı?
En ağır hayvanlar bu sırada mı?
Tabii ki ağırları bu tarafa aldı. Diğerleri burada düveler var. Mesela sattıklarımız da mesela ağrıları var. Bunun gibi de var, aşağıdadır. 4-5 tane satmış. Onu aşağıya almış.
Sattıklarınızı arkaya alıyorsunuz.
Sattıklarımızı o tarafa alıyoruz. Müşteri onları rahatsız etmesin.
Evet.
Onlar haliyle zaten aynı gibi zaten. Bunları kaldırıyorlar, çekiyorlar, götürüyorlar. Onlar dinlensinler.
Bunların hepsi kendi hayvanınız mı, topladınız mı?
Tabii ki almış işte. Kendi hayvanlarımız da var. Çoğu benim yani 3-4 tane almış. 4 tane satmış. Diğerleri
Bu senin oğlan okumuyor mu?
lise bitirdi.
Üniversite?
Üniversite sınavına girmedi işte. Askere gidiyor sene. Asker.
Ben şöyle bir gireyim çekeyim.
Evet, sonra biraz çekim yap.
Ablacığım sen gir de çek. Bak böyle hayvanlarınızı güzel göster ki belki gelen hanım. Bak böyle yavaş kıpırdatma. Böyle arkalarından güzel. Aynen yine geri geri çık, beni çekme, tamam mı?
Çek. Tamam başa.
Yoruldun mu?
<laughs> Yoruldum vallahi biraz.
Hadi bakalım, inşallah satılır hayvanlarınız. Evet arkadaşlar, söyleyin bakayım, bir daha söyleyin, 53 numara deyin.
53 numara.
Evet.
53 numara.
Tamam, bu videoyu sizin için yapacağım, sadece yayınlayacağım akşam.